Yatağınızı toplayın. Arkanızda bir şey bırakmayın. Odanız da dağınıksa odanızı da toplayın. Parmağı çok ısırdım ya. Evet BULKJUVAZİler, şimdi dedim ki neden eski o keşiş gibi yaşadığım rutine geri dönmeyeyim. Saat şu an kaç? altı yirmi beş. Çıkıp yürüyeceğim. Geçen bulk'ta, yani bu kanalı ilk açtığımda geçen sene bulk'ımı yaparken kardiyo yapmadım, aksattım. Spora bile arabayla gidiyordum. Bu sene böyle olmayacak. Kardiyolarıma devam edeceğim. Ve yani suyunu sıka sıka büyüyeceğim. Suyunu sıka sıka büyüyeceğim. Gidip de obez olmayacağım. Çünkü hazırlanmam gereken ve kazanmam gereken bir yarış var. Bu yüzden bu şekilde olmak zorunda. Kütle sanatı, kış eğrisi, şeytanlarımla savaşıyorum. otuz bir. Monk moda girdim moruk, çok fena gelişeceğiz ya. Bu arada eve dönünce de ne yapacağız? Şu eşşoğlu eşeğin tellerini bir değiştireceğiz. Çok kötü bir tel takmışlar üstüne. Yani normal tabii ki, fabrikadan çıkıyor. Ee, ondan sonra videomuzu yapacağız. İlk defa bir konu hakkında konuşacağız BULKJUVAZİ'de ve ilk defa bilgisayarda video yapacağım. Hep telefonda yapıyordum.
Ses deneme BULKJUVAZİ. Beni seviyor musunuz BULKJUVAZİ? Nefes sesim geliyor mu BULKJUVAZİ? Sizi seviyorum BULKJUVAZİ.
Hazırız kaptan. Özlemişim vallahi şu sabah sessizliğini ben. Kanalla ikisini hiç bir arada yapmamıştım. Işık iyi ya, ışık burada. Hmm, yüz atları. Hmm. BULKJUVAZİ yüz atları. Hmm. Ay nerede ama ya? Kamerayı da silememişiz ya. Ya ben yani hiç hatırlamıyorum eski telefonlarımızda bu kamera lenslerinin kirlenme olayını. Lan dakika başı lens temizlemek zorunda kalıyoruz ya. Ay am- Hatta BULKJUVAZİ ne yapalım biliyor musunuz? Ben sizi şimdi çok güzel bir yere götüreceğim.
iki bin on iki yılında izlediğin o üçüncü sınıf mason belgeselini hatırlıyor musun? Tadı damağında kaldı değil mi? Merak etme. BULKJUVAZİ bu konuda sana yardım edecek. O tadı bu videolarda da alacaksın. Çünkü kameramı tıpkı onları izliyormuşsun gibi ayarladım. <laughs> Bu arada hoşuma gitti ya böyle kamera. Görüyorsunuz bir adam burada konuşuyor. O kadar. Konumuzu kısaca ele alacak olursak arkadaşlar. Minimum efektif doz. Yani burada benim size yapacağım tanımlama şudur ki haftalık bir kasın gelişmesi için yapacağınız minimum set sayısı.
Bir kedinin yaşam döngüsü. Uyan, C H P'li teyze tarafından beslen, uyu. BULKJUVAZİ hayat döngüsü. Bulk yap, yağlan, kat yap, harika bir fiziğe sahip ol. Sabahları uyan, Underage kızların mesaj isteklerini reddet. Kardiyoya çık. Işık çok kötü ya. Çok kötü ya. Alan evet benim hatammış, özür dilerim BULKJUVAZİ. Bakın ay orada. Bırakın oynamayı elli. Orada duruyor tavşanın deliği. Şuraya bir inelim bakalım ya. Tehlikeli ve yasaktır demiyor buraya inmek. Oha. Zoom yaptığım yerin ışığı açıldı. BULKJUVAZİ yoksa yoksa Mesih mi? Bir yarım yok burada. Ben sizi dediğim yere götüreyim.
BULKJUVAZİ Talks videoları size kısa sürede kaliteli bilimsel bilgi sunmayı amaçlayan videolardır. Ve bunu olabildiğince sıkıcı olmayan biçimde yapacaktır. Evet, peki R P bu konu hakkında ne demiş? Renaissance Periodization, yani Doktor Mike ve arkadaşları, o Keltoş, Jared Feather ve Nick Shaw. Şimdi minimum effective volume. M antrenman miktarıdır kaslarını geliştiren. Bunun altı kaslarını korumana yardımcı olur. Ama eğer ki sen kazanç istiyorsan, sağlam kazanç istiyorsan, bu işte ciddiysen minimum efektif volümün üstünde ol. Şunun farkına varın arkadaşlar. Bu en yavaş kazanç sağlama yolunuzdur. Eğer bunu istemiyorsanız minimum efektif volümün, yani en düşük kas geliştirmek için olan miktarların üstüne çıkın. Bir mesocycle'a başlarken ilk haftada minimum efektif volümü kullanmak iyidir. Buradan yükselebilirsiniz, buradan gelişebilirsiniz. Mantıklı. Ben de buna katılıyorum. Yani demiş, ikinci gün olan arkadaşlar için maintenance volümle minimum efektif doz, yani koruma volümüyle minimum efektif doz yakındır. Neredeyse aynıdır. Siz geliştikçe, antrenman tecrübeniz arttıkça minimum efektif volümünde çıtası artacaktır. Yani örnek veriyorum, siz üç set bench press yaptığınızda kaslarınızı koruyorsunuz, dörde çıktığınızda geliştiriyorsunuz. Yeni başlayansanız. Ama ne oluyor? Bir yıl tecrübe edindiniz. Artık dört setle değil, beş setle, altı setle gelişim elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bu kişiden kişiye değişecek. Minimum effective volümünüz gerçekten maintenance volümünüzden uzaklaşıyorsa artık intermediate değil advanced level olursunuz demiş. İşte demiş ki bizim guide'larda işte biz işte bla bla bla.
Bu videoya artı beş bin like gelirse BULKJUVAZİ sizlere kızlarla gidilecek yerleri gösterecek.
Mesela
Anahtarya. Ah olamaz, İstanbul'da bir sokağa girdim. Burada bir sürü kedi var. Ah. Gerizekalı Avrupalı kızların şu çektiği reels'lar yok mu? Bazıları çok güzel oluyor ama ya. Lan burada gerçekten de bir sürü kedi var. Oha, gerçekten büyülendim ama. BULKJUVAZİ fan toplantısı. Kavga etmesin ama amına koyayım.
Tüm o otistik videoları çekerken şu arabanın içinde bir adam olduğunu fark ettim. Çaktırmadan uzaklaşıyorum ama çok utandım be. Sizi güzel bir yere getireceğim demiştim ya. Bu başlangıcımız sadece. Buraya baktığınız zaman burada böyle bir arazi var. Buradan inmeyi çoğu kişi düşünmüyordur diye tahmin ediyorum. Yani buradan geçip gidiyordur. Kediler biraz ilerisinde. Şurada tam inmek için bir yer var. Aynaya bakıyorsun, kendini beğenmiyorsun, muhtemelen kendinden nefret ediyorsun. İşte bu tiple benden ne bok olur, hangi kız bana bakar falan filan gibi düşüncelerin var. Ama şöyle bir yere baktığın zaman da mutlu oluyorsun değil mi? Yani ama bu saatte oraya mı gidilir ya? Şuradan geldik, indik, buraya geldik, buradaki taşlara oturduk, buraları izliyoruz. Dedik ki daha ne yapılabilir? Abiler gitmiş oraya mesela. Orası bu arada denize girmek için de çok güzel. Ben indim birkaç kere. Komik mi lan oracıklara? Bulkjuvazi'nin gezerken dinlediği şarkıları dinlemek istiyorsanız açıklama kısmında link bıraktım. Playlist var. Aptal kedi ben gelirken de oradaydı. Ben gidiyorum hala oradan. Vallahi abilerde güzel sabır var ya. Ben daha fazla kalamayacağım, gidelim. Hop. Nerede görsem tanırım bunu. Burası da oranın biraz ilerisi. Burası çok güzel. Işık falan da çok güzel. Burada fotoğraf çekilebilirsiniz. Tam Eski Lara yolunda Fener Mahallesi'nde. Şurada da zaten Fener Mahallesi'nin adını veren Fener var biraz ileride. Böyle bir çıkıntı çok güzel. Güneş tam vuruyor. Şu an saatimiz kaç? sekiz otuz bir. Bu saatlerde ışık da çok güzel. Hava da çok güzel. Kışın da çok güzel oluyor. Öneririm.
Evet, T-Nation diye bir site var burada. T-Nation bir forum herhalde. Daha önce hiç girmedim. Burada bir videosunun tanıtımını yapmış ve altına da sağ olsun bullet points özet paylaşmış. Şimdi burada neyden bahsediyor? Burada demiş ki minimal effective volume, minimum effective volume, minimum effective dose aynı şeyler. En düşük sayıdır sette ve tekrarda hala kas geliştirebilmeniz için. Ama demiş bunu bir bağlama koymamız gerekirse. Eğer seti tükenişe götürürseniz daha çok efektif tekrar yaparsınız. Efektif tekrar nedir? Efektif tekrar, stimülatif tekrar, yüksek eşikli motor ünitelerin aktif olduğu tekrar, eforlu tekrar falan filan, bunlar genelde aynı şeye tekabül ediyor. Herkes farklı bir isim kullanabiliyor. Kitaplarda da böyle görebilirsiniz. Stimülatif tekrar benim en sevdiğim tanımlamadır. Ne kadar tükenişe giderseniz tekrarlar o kadar hipertrofik yanıt almanıza olanak sağlar demiş. Yani nedir işte, siz seksen kilo bench atıyorsunuz, on tekrar atıyorsunuz ve bir tane daha atamıyorsunuz. İlk beş tekrardan sonra beş tekrar artık efektif tekrarlar olmuş oluyor. Şimdi demiş ki eğer tükenişe iki tekrar kala seti bitirirseniz setten alacağınız verimin yarısını alırsınız. Şimdi bu hem evet hem hayır. Tek bir set için düşünürsek beş tane stimülatif tekrarımız var. Biz o beş tane stimülatif tekrarı almayıp ikisini cepte bırakırsak üç stimülatif tekrarımız olur. Bu da beş birimlik değil üç birimlik gelişme olur. Bu da neredeyse yarım sayılır. Set için düşünürsek evet doğru ama işin içine sinir sistemi yorgunluğu, toparlanma girdiği zaman her set tükenişe götürüyor olmak bazen önümüzde engel olabiliyor. Ayrıca diğer kas gruplarında nasıl çalıştığımız, genel hayat akışımızın bize verdiği yorgunlukta epey önem taşıyor. Konunun bu kısmına girecek olursak iş biraz çetrefilleniyor. Bununla ilgili bir araştırma var. Setlerinizi R I R iki, R I R üç bandında bırakıyorsanız muhtemelen tükenişle benzer gelişim alıyorsunuz. Çünkü hani toparlanma kapasiteniz artıyor vesaire vesaire. Bir yerden gidiyor bir yerden geliyor gibi düşünebilirsiniz. Eğer setlerinizi tükenişe götürürseniz çok fazla volüm uygulamanıza gerek kalmaz. Çok fazla volüme ihtiyacınız olmaz büyümek için. Haklı. Evet. Yani daha çok stimülatif tekrar biriktirebiliyorsanız düşük setle daha iyi gelişirsiniz. Veya aynı stimülatif tekrar biriktiriyorsanız aynı gelişirsiniz. Demiş ki ben efor bazlı bir program yaptığımda düşük volüm yapıyorum ve o düşük volümü tükenişe götürüyorum. Ve diyor ki ben hala bu sayede dört altı set ile haftalık kas geliştirebiliyorum. Kendisi için söylemiş bunu, hepiniz için ve sizin her kas grubunuz için geçerli olmayabilir. Bu da demiş ki bu eşittir ki on on iki set tükenişe gitmeyen setler. Yani on on iki set tükenişe gitmezseniz bununla aynı gelişimi alıyorsunuz. Devam edelim. Setlerinizi tükenişe götürmezseniz volüm daha önemli hale gelir. Ne demiştik yukarıda? Effective reps, stimülatif tekrar, efektif tekrar. Bunların sayısını ne kadar biriktirirseniz gelişiminiz o kadar artar. Yani eğer ki siz tükenişe beş tekrar kala seti bitiriyorsanız çöp set yapıyorsunuz. Çok bir işinize yaramıyor. Tükenişe iki tekrar kala seti bıraktıysanız üç stimülatif tekrar biriktiriyorsunuz. Yani burada ufak bir hesaplama yapacak olursak. beş set yapıyorsunuz, beş stimülatif tekrar. Yani yirmi beş tane stimülatif tekrara sahipsiniz bir kas başına. Ama beş set yapıyorsunuz, her set başına üç stimülatif tekrara sahipsiniz. Ne oldu? on beş. Yani on tane stimülatif tekrarda açık var. yirmi beş stimülatif tekrar biriktirmek istiyorduk. yirmi beş tane stimülatif tekrar yapmak istiyorsak bunu basitçe üçe böleceğiz. Yani yaklaşık sekiz set yaptığımız zaman aynı sayıda stimülatif tekrar biriktirmiş oluyoruz. Tükenişe gitmeyen antrenmana geldiğinde eğer yirmi setlik bir antrenman yapıyorsanız Kütlenizi beş sette de korursunuz demiş. Genel hatlarıyla benzer şeyler söylemişler. Bakalım başka kimler neler demiş.
Ama kızım tuvalet şeytanın evi, neden burada yuvarlanıp bana kendini sevdirmeye çalışıyorsun? Evimize geldik. Reklam değildir. Tellerimizi değiştireceğiz. Buradan telleri biraz gevşettik. Şimdi olmayan headstock kısmından kilitleri açıyoruz. Bunlar telleri serbest bırakacak. Teller çıkmış olacak. Telleri çıkarıyoruz. Bir burguya sarmadığınız için tellerin uçları düz zaten. Böyle çekiyorsunuz, çıkıyor. Ama teller böyle birazcık uçları şöyle olduysa, şu şekilde büküldüyse, buradan zart diye çekmeyin. Gitarın herhangi bir yerine takılıp gitarınızı çizebilir. Fizik tonunuzu tabii ki de etkilemiyor ama yani kozmetik bir sorun yaşamayın gitarınızda. Neden yaşayasınız? Yani gitarınızın değeri düşer. Hatırlatmakta fayda var telleri. İç içe geçirip yuvarlak yapıyoruz. Böylece kimseye batmıyor bunlar. Böyle köprü gibi çok yoğun parçaların olduğu, aralarına toz girebilen yerlere şöyle eski bir diş fırçanız varsa şöyle tozunu alın. Şu aralıklarda da tozlar birikebilir. Böyle geldim buraya. Yine dar toz biriken yerler oldu mu diş fırçası yine güzel olabilir. Zamanla buralardaki aşınma dolayısıyla burada böyle tırtıklı yapılar oluşuyor. Sarımlar o tırtıklar kılıyor. Akortu yaptınız, çalarken bend yapıyorsunuz. Sarım tık diye buraya geliyor. Milimetrik düzeyde. Akortunuz biraz kayabiliyor. Bunun da olmaması için grafitle, yani bir kurşun kalem yardımıyla şuralara ufak çizikler atarsanız buranın kaymasına sebep olacaktır. Çok bastırmayın ama. İsmi üstünde Deep Condition. Bu arada reklam değildir. Sadece öneridir. Bu sizin ağacınızın arasındaki kirleri, içindeki pisliği temizlemenizi sağlıyor. Peçeteye süreceğiz, öyle yedireceğiz ki fretlere olabildiğince az değdirelim. Küçük bir parça peçeteye sürdüm. Şu incelikte olacak. Çok böyle kalın bir şey sürmemeniz lazım. Fazlasına ihtiyacınız yok zaten. Fazlasını sürdüğünüz vakit hiçbir şey değişmiyor. Aynı etkiyi alıyorsunuz. Evet, derin kondisyoner ürününü uyguladık ve sildik. Bu biliyorsunuz bir ağaç ve sizin tırnaklarınız uzun olduğu zaman ve siz gitarı elinize alıp çaldığınız zaman ve tırnaklarınız da uzunsa zamanla ağacı oyabiliyor. Ve bunun için de ağaca bir tesviye gerekiyor zamanla. Tırnaklarınızın kısa olmasına dikkat edin. Yine küçük bir kağıt aldım. İnce bir tabaka kalacak şekilde. Bir böyle biz bırakacağız. Birazını emecek, kalanını da biz sileceğiz. Böyle bir ışığa doğru tutarsanız neresi eksik, neresine sürmemişsiniz anlayabilirsiniz. beş dakikamızı kurduk. Bu temizleme ve yağlama işlemi için toplamda bir tane yaprak peçete kullandım. Bazı yerlerde bakın yağ kalmadı. Şurada mesela. BULKJUVAZİ özünde bir spor kanalı fakat tüm ilgi alanlarımı size sıkıcı olmayacak şekilde ve genel kültür kazandıracak şekilde göstermeye, izletmeye çalışıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, wipe away any excess oil diyor. Alanı al diyor yani. Alıyoruz.
Şimdi abi burada bir meta analiz var PubMed'de. Demiş ki bir tekrarda kaldırılabilecek maksimum ağırlığı arttırmak için minimum efektif doz gerekli mi? Demiş, powerlifter'ları ilgilendiriyor. Ben size çok kısa bir şekilde açıklayacağım. Background'da işte kas geliştirmenin yararları, işte sakatlığı azaltması vesaire falan bunu anlatmış. Squat, bench press var işte bunları yapabildiğimiz demiş. Bunlarda da hani powerlifting diye bir spor var. Bir tekrar maksimumda yapılıyor ve bunu arttırmaya çalışıyorlar. E biz de demiş ki bunu araştıralım, hani burada minimum efektif dozdan bahsedebilir miyiz yani bizim konumuzdan. Metotlar olarak bir algoritmaya taratmışlar işte powerlifter, low volume, işte minimum effective volume, high versus low volume, bunları tanıtmışlar abi. Demişler ki bize tüm araştırmaları getir konuyla alakalı bu kelimelerin geçtiği. Abi iki bin altı yüz yirmi dokuz tane araştırma, çalışma buluyorlar. altı tanesi onların kriterlerine uyuyormuş. Bunlar da bu araştırmaların hepsi de tek bir set gerçekleştiriliyor. Minimum haftada bir kere, maksimum da haftada üç kere ve bu gerçekten one rep max'i arttırmak, yani bir tekrar maksimumunuzu arttırmak için yeterliymiş diyor. Burada başka detaylar da var. Videoyu çok uzatmamak istiyorum. Linkini aşağıya bırakacağım. Siz okursunuz powerlifter'sanız. Çünkü bu tarz çalışmalarda şöyle şeyler oluyor.
Yapılan çalışmaların hangi şartlarda yapıldığı, kimler arasında yapıldığı vesaire vesaire, bu altı çalışmanın da oturup incelenmesi lazım. Buradan kesin bir bilgiyi hızlıca çıkaramayacağımız için videoyu uzatmak istemedim. Siz detaylı bakmak isterseniz bakarsınız. Yani konuyu toparlamamız gerekirse değerli BULKJUVAZİ, minimum efektif doz en küçük düzeyde gelişim sağlamamız için gereken set sayısı oluyor. Bunun üstünde çalışırsak daha çok gelişiriz. Bunun altında çalışırsak ya koruruz ya da geriye gideriz. Budur. Bunu bilmek neden önemli? İlk haftalarımızda ya da yeni başlayan bir, eğer P T'yseniz üyenizde veya yeni başlayan bir arkadaşınızda minimum efektif volüm kullanmak çok mantıklı olabilir. Sonrasında da gelişime bakılarak yavaş yavaş efor arttırılabilir. Minimum efektif volüm eksik olmayan bölgelerinizde kullanabilirsiniz. Yani daha biraz daha büyürse olur ama büyümese daha iyi. Mesela örnek benim trisepslerim orantımı çok bozuyor. Omzumu çok küçük gösteriyor. Mesela ben trisepslerim için minimum efektif volümü kullanıyorum. Haftada tecrübeli bir sporcuyum. altı set çalışıyorum. Sadece üç set üç set bir hareket yapıyorum. Durum bu. Konuyla alakalı bir şey daha vereceğim size. Özellikle vaktim yok diyen arkadaşlara. Şak! BULKJUVAZİ iki D Mesocycle. Şimdi bu iki D Mesocycle ne? iki D iki gün. iki day. Mesocycle'ı dört haftalık antrenman programı demek. Yani yabancı sitelerde Mesocycle diye görürseniz bunun bir steroid kürü olduğunu düşünmeyin. Sadece bir zaman aralığından bahsediyor. Şimdi ben bunu ileri seviye sporculara önermiyorum. İleri seviye sporcular daha çok set yapabilir, daha çok hareket yapabilir. Bence iki günde çok yetersiz. Ama yeni başlayacaksanız ve vaktim yok diyorsanız bakın kaybedecek bir şeyiniz yok. Toplam kaç hareket? Günlük altı hareket yapıyorsunuz. Set sayıları da dördü geç. Dinlenme süreleri yazıyor. Tekrar sayıları yazıyor. Bunu açıklamaya bırakacağım. Bir gün üst gövdenizle başlıyorsunuz. Bir gün alt gövdenizle başlıyorsunuz. İki günde full body. Ben eğer bir progressive overload takip edeceğim diyorsanız bu program sizi bir noktadan bir noktaya getirir. Sonrasında başka bir program ararsınız. Ya benden koçluk alın ya da internette biraz daha araştırma yapın derim. Instagram'dan sorduğunuz soruları da cevaplamaya çalışıyorum. Yol göstermeye çalışıyorum sizlere. Minimum efektif volüm olayı budur.
Evet BULKJUVAZİ, video bitti. Konsept bu. Videoyu beğendiyseniz veya beğenmediyseniz veya önerileriniz varsa veya sadece çok güzel olmuş demek istiyorsanız mutlaka yorum yapın. Konseptin değişmesini istiyorsanız da belirtin. Yani sadece böyle bilimsel içerikli uzun videolar da yapabilirim sizin için. Sonraki konumuz Progressive Overload'da tekniğin önemi ve diğer değişkenler. Hani Progressive Overload yapmaya çalışıyoruz ama daha çok hissederek mi Progressive Overload yapmalıyız yoksa işte ağırlıklara mı gerçekten odaklanmalıyız tarzı bir video olacak. Tabii ki bunu çok daha detaylı açıklayacağız. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum BULKJUVAZİ'yi.
Meydan okuyorum. Her şeyim falso.